İstanbul, farklı kültürlerden izler barındıran tarihi bir şehir. Bu çok kültürlü yapısı gastronomi maceralarını da peşinden getiriyor. Şehrin herhangi bir noktasında eşsiz bir lezzete ulaşabiliyorsunuz. Bugün önce Boğaz'ın sırtlarında tarihi bir restorana gideceğiz. Adile Sultan Sarayı ismini Sultan Abdülmecit'in kızı Adile Sultan'dan alıyor. bin sekiz yüz altmış bir yılında Adile Sultan için yaptırılan yapı daha sonraları Kandilli Kız Lisesi olarak da kullanılmış. iki bin altı yılından bu yana restoran olarak ve özel davetler için hizmet veriyor. Bir pizza hikayesi çekiyoruz. Ancak benim uzmanlığım davet ve organizasyonlar. Şüphesiz Adile Sultan da en güzel düğün mekanlarından biri. Nikah alanı hemen karşıda gördüğümüz alan ve bu en büyülü anı arkada muhteşem bir boğaz manzarası destekliyor. Bugün sizi Şenel Çin ile tanıştırmak istiyorum. Kandilli'de eşsiz bir manzaraya sahip Borsa Restoran'ın şefi Şenel Çin. otuz beş yıldır her gün aşkla buraya geliyor, evi gibi gördüğü bu mekanda harikalar yaratıyor. Onunla sohbet her zaman zevkli ve çok öğretici. Sizi de bu sohbete ortak etmek istiyorum. Pizza serisini çekiyoruz. E, fakat farklı bir yönden de bakmak istedik. Ben mesela lahmacunu çok seviyorum.
Evet.
O yüzden size de uğramadan edemedik. E, Adile Sultan Sarayı ve Borsa restoranlarda en tercih edilen ürünlerden lahmacunun da bir hikayesini sizden dinlemek istedik.
Evet, hoş geldiniz tekrar tekrar. Ee, lahmacun pizzanın atası diyelim. Osmanlı mutfağında zamanında göçerlerin yapmış olduğu Sebzelerle, etlerle karışımında, ince hamuruna taş fırında pişirdikleri veya bir sac üstünde yaptıkları bir lezzet bombası diyeyim. Bugünümüze kadar gelmesinde en güzel şeyinde Doğu Anadolu ve İç Anadolu yöresindeki insanlarımızın özverisi. Ee, bin dokuz yüz altmış yılından sonra da memleketin her yerine yayılmış. Bizim dışımıza da çıkmış bu. Avrupa'ya da gitmiş. Benim gözümde pizzanın atası diyorum. Ee, bunun geçmişi e, beş bin yıllara dayanıyor. Babiller zamanından bugüne kadar yani bizim mutfaklarımıza girmiş. Ne mutlu bize ki biz de bugüne kadar yaşatıyoruz. İnşallah bizden sonrakiler de yine yaşatırlar bu lezzeti.
O zaman İtalyanların aslında pizzayı Osmanlı mutfağından öğrendiğine tamamıyla katılıyorsunuz. Bu efsane sizin için bir gerçek.
Yani ben de efsane gerçek. Evet, efsane gerçek diyelim.
Hamurunun çıtırlığı da aslında çok benziyor değil mi?
Hamurunun ince açılması ve güzel sıcak fırında pişmesi ve ununun bizim kendi yörelerimizin unları olması.
Hı hı.
Çünkü her yörenin unu farklı.
Siz hangi unu tercih ediyorsunuz?
Biz Mardin yöresinin unları daha şey geliyor böyle, daha e, içli, daha kıvamlı, daha lezzetli geliyor.
Hı hı. Peki lahmacun yeme konusunda da bizim tabii e, Türk mutfağında bazı e, eşlikçileri var.
Tabii ki o şimdi şöyle bir şey, e, Antep ve Diyarbakır tarafında sumaklı soğan, yeşillikler ve günümüzde modernleştikçe, değiştikçe rokası, efendim nanesi, maydanozu, e, limonu tercih ediliyor.
Siz neleri öneriyorsunuz lahmacun yerken? Hı hı.
Pul biberi, bol sumak isteyen oluyor. Farklı, lezzet farklı farklı.
Tabii Türk mutfağının da en güzel çeşitlerini sergileyen, servis eden Borsa Restoran'da lahma, evet, lahmacun da herhalde baş tacı olabilir.
Nadide yerlerinden bir tanesi, evet. Evet, bütün misafirlerimiz hemen geldiğinde tattıkları bir lezzetimiz.
Mutlaka. Bir tadalım mı ister misiniz?
Tabii ki, buyurun.
Lahmacunu gerçekten seviyorum. Ama buradaki tat bambaşka ve çok çıtır. Sizin de uzun senelerden beri sektörde olduğunuzu ve Borsa Restoran'da çalıştığınızı biliyorum. Ama sizden de hikayenizi dinlemek isterim. Ne zaman başladınız?
Ben bu sektöre bin dokuz yüz seksen altının e, altı, beşinci ayının on ikisinde başladım. Eminönü Borsa'da.
Tarihine kadar hatırlıyorsunuz, ne güzel.
Evet, e, ve ikinci kuşağım borsada. Babam da borsa emeklisi.
Ay, ne kadar güzel.
Babamla beraber de çalıştım. Borsanın yönetim kurulu başkanı Rasim Özkanca beni bir başka restoranda görüyor. Ve diyor ki bu genci istiyorum.
Keşfetti diyebilir miyiz size?
Yani, yani bu genci istiyorum.
O ışığı gördü herhalde.
Soruyor kimin diye, kimin oğlu diye. Diyorlar ki size çalışan İbrahim'in oğlu. Babama söylüyor.
Kaç sene beraber çalıştınız babanızla?
Ben on iki sene beraber çalıştım.
Uzun bir süre. Çok bilgi aktarımının sürekli olduğu.
Evet. Ben otuz beş, otuz beşinci yılım bu sene borsada. Yani bayağı bir uzun.
Çok güzel. otuz beş yıl tabii aynı yerde çalışmak da. Ee,
Şöyle diyeyim, evim gibi.
bunu duyduğum zaman ben çok seviniyorum.
Evim gibi.
İşinizi çok severek yapıyor olmak gerçekten bizim için olmazsa olmaz bir şey.
Severek yapıyorsunuz. Evet. Zaten severek yapmazsanız güzel şeyler ortaya sunamazsınız.
Evet, kesinlikle. Borsa Restoran'ın en çok tercih edilen yemekleri nedir?
En çok tercih edilen yemekleri kuzu tandırı, pilakisi, patlıcan salatası, hünkâr beğendili kebabı ve artı kebaplarımız, lahmacunumuz,
Döner servisi de var sanıyorum.
dönerimiz, o ayrı bir lezzet.
Özellikle onun için gelenleri de ben çok duydum.
Var, var, evet.
Sizden lahmacun için geldiklerini de öğrenmiş olduk.
Evet.
Aslında...
Tandır için bizim orta yaş değil de bir üst yaş misafirlerimiz özellikle tandır için gelir.
Hı.
Bizim tandırımız fırında pişer. altı yedi saat böyle belirli bir derecesinde tuttuğumuzda etinden ayrılır.
Hı hı.
Kemiği etinden ayrılır. Bu o derecede yani.
Siz hiç pizza yapmayı denediniz mi?
Denedim.
Nasıl oldu?
Ee, şöyle diyeyim. Lahmacun kadar başarılı olamadım. Öyle diyeyim. Yani ben şimdi diğer ustalar gibi dört dörtlük yaptım diyemem. Ama lahmacunu dediğimiz gibi daha şey yapıyoruz.
Tabii dünyada da pizza çeşitliliği çok fazla.
Çok fazla.
İtalya'dan doğup Amerika'ya giden, aslında Amerika'da da ciddi bir mutfak kültürü olan, e, Chicago pizza, New York pizza gibi değişik adlarla olan.
Fast food tarzı, fast food tarzı dediğiniz şey zaten e, bizim ülkemize de fast food doksanlı yıllarda geldi. Malum biliyorsunuz fast food tarzları. O zaman ondan önce hep tencere tava yemeklerimizdi.
Siz o zaman mı tanıştınız pizza ile ilk?
Yani
İlk zincir restoranların Türkiye'ye gelmesiyle mi tatmış oldunuz?
aynen öyle. Aynen öyle.
Ne hissettiniz ilk yediğinizde pizzaya?
Böyle bizim lahmacundan bir esinti olduğu geldi.
Hı hı. Lahmacunumuz da çok sıcak.
Evet, sıcak yenmesi gerekir. Çıktıktan üç dakika içinde yedin yedin, yemedin geçmiş olsun.
Boğaz'dan ayrılıyorum. Aklımda güzel bir manzara, çok tanıdık bir lezzet ve Şenel Şef'in eşsiz sohbeti kalıyor. İstanbul'da bir lezzetten başka bir lezzete, bir dokudan başka bir dokuya kolaylıkla geçebiliyorsunuz. Şehrin gündelik yaşamının en yoğun noktalarından birindeyiz. Özellikle günlük yaşamın stresinin atıldığı bir uğrak noktasında, İstinye Park'taki masadayız. Yılmaz Şef'in mesleğine olan sevgisinin kaynağı ailesi. Kastamonu'dan İstanbul'a geliyor ve genç yaşta çalışmaya başlıyor. Zeytinburnu'nda küçük bir restoranda başladığı mutfak yolculuğuna bugün Masa Restoran'da devam ediyor. Başlayalım isterseniz.
Tabii ufak ufak başlayalım. Hamurumuz burada.
Sizin hamurunuzun farklı olduğunu duyduk. Nedir özelliği?
Bizim hamurumuzun özelliği ekşi mayalı olması. Ee, biz bunu neden tercih ediyoruz? Ee, müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek için, daha lezzetli bir ürün sunabilmek için ekşi mayayı tercih ediyoruz.
Hamurumuzu nasıl yapacağız?
Hamurumuz burada. Ee, şöyle alıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi bu doğal mayalandığı için e, pufuduk bir hal alıyor.
Hı hı.
Ee, bunu bir yarım saat, bir saat dinlendiriyoruz yoğurduktan sonra. Ee, şuradan biraz irmik unu alıyoruz.
Biraz doğal mayalanmadan da bahsedebilir misiniz?
Doğal mayalanma e, çok basit. Aslında evlerde de bu yapılabiliyor. E, normal unu e, suyla ıslatıyorsunuz. Yani yüz gram una yüz gram su değil de elli gram su koyuyorsunuz. Dolaba atıyorsunuz. Bunu yirmi dört saat beklettiğiniz zaman bu bir maya oluyor zaten. Bunu e, yirmi dört saat sonra istediğiniz gibi her türlü pizza hamurunda, ekmek hamurunda istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu doğal mayalanma. Bir dolapta bunu mayalayabilirsiniz bu şekilde. Devam ediyorum.
Evet.
Ee, şöyle küçük bir dokunuşla e, biraz irmik unu ilave edip üzerine biz merdane tercih ediyoruz. Ee, Daha inceliği sağlaması için.
Unumuzun başka bir özelliği var mı?
Tabii bu irmik unu daha ince geçilmiş değirmenden öğütülmüş bir un ve bu kıtırlığı da bu sağlıyor.
İrmik.
Yani pizza hamurunun altında kaldığı için aslında kıtırlığa da faydası var.
Aynen. Peki evde hamuru oluştururken başka dikkat edilmesi gereken bir şey var mı? Mesela çok fazla dinlendiriyor olmak da aslında çok iyi bir hamura gitmemize mi sebep oluyor? Yoksa bir yerden sonra aslında O dinlenmeyi kesip aksiyon mu almamız lazım? Pizzaya mı geçmemiz lazım?
Ya bu biz biraz işin profesyonel kısmındayız. Evdeki yapılan pizzalarda çok profesyonellikle oynamanın bir çok mantığını görmüyorum. Ben de evimde pizza yapıyorum. Ama bu kadar uğraşmıyorum. Ee, biraz daha doğal olduğu için orada daha basit şeyler uyguluyorsunuz.
Belki şey de oluyor, e, restoranda müşteri olarak gidildiğinde belki beğenmeyeceği bir pizzayı evde kendisi yaptığında <laughs> çok beğenebiliyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü o kendi yapıyor olmasının, bütün proseslere hakim olmasının aslında mayasından hamuruna, sosundan e, yerleştirmesine kadar belki kalın hamur sevmeyen birisi evde yaptığı kalın hamuru da sevebiliyor.
Kesinlikle.
Biz bugün hangi pizzayı yapıyoruz?
Bugün menümüzde en çok tercih edilen karışık pizzalarımızdan bir tanesini yapıyoruz. Hamurumuzu aldık, gayet ince bir şekilde açtık.
Peki domates sosumuzun özelliği nedir? İçeriğinde neler var?
Ee, soğan e, koymuyoruz kesinlikle sosumuza. Sarımsak, e, fesleğen, şeker ve tuz, karabiberden oluşuyor. Çok klasik, domates tadını daha iyi algılayabilmek için önüne geçecek lezzetleri içinde bulundurmuyoruz.
Hı hı. O zaman hemen sosumuzu koyarak başlayabiliriz.
Tamam. Şöyle döktüm sosumuzu.
Biraz daha yoğun bir sosumuz var.
Evet. Yani domatesi algılayabilmek adına, hissedebilmek adına, o lezzeti kaybetmemek adına önceden bir kaynatma yapmıyoruz. Çünkü kaynatma yaptığınız zaman biraz domates kendi özünü kaybediyor. Peynirimizi ilave ediyorum.
Peynirimiz nedir?
Mozzarella, klasik mozzarella.
Mozzarella.
Yağ oranı düşük. Peynirler tercih etsinler.
Aslında ben nedense yağ oranı daha yüksek peynirmiş gibi düşünmüştüm. Çünkü eriyip, yani kolay erimesi, sosuyla ve hamuruyla aslında bir bütün olması, birbirine karışması aslında eridiğinde daha lezzetli olur gibi düşünmüştüm.
Evet.
Ama sizin daha az yağsız demenizin sebebi nedir?
Ee, kullandığımız şimdi burada bir ürün ilave ediyoruz. Diyelim ki sucuk ilave ediyoruz. Bunun da yağı var doğal olarak. Ee, ürünlerin birleştiği, bu sefer peynirde de fazla yağ olursa e, çok yağlı bir pizza elde ederiz.
Hmm. Evet, pizzamızın malzemelerini koyduk. Şimdi odun ateşine.
Evet. Fırınımızı atıyoruz birlikte.
Evet. Kaç dakika pişireceksiniz?
beş ile yedi dakika arasında pişiriyoruz.
Hı hı.
Ee, tabii biraz daha ağır pişmesini sağlıyoruz. Ee, çabuk pişmemesi için, e, kızarması için, kıtırlığı sağlamak için beş ile yedi dakika arasında çıkar.
Odun fırını e, İstanbul'da özellikle e, çok mekanda yok. Böyle bir fırın elimizde olduğundan dolayı şanslı hissediyoruz. Çünkü odun ürüne çok doğal bir lezzet katıyor. Müşterilerimize pizzayı odun fırında yapıyoruz dediğimiz zaman zaten daha baskın oluyorlar. Şu an pizzamızı çıkartabilirim. Gayet hazır. Şöyle siz de görün.
Aa, çok güzel olmuş.
Evet. Şöyle tabağımıza alıyoruz.
Malzemeler tabii karışık olmasına rağmen şu anda sonuçta bütünleşmiş şekilde gözüküyor.
Evet.
Oo, çok güzel.
Burada bu şekilde sunabiliyoruz. Burada dilimleme yapıyoruz. Arzuya göre dörde, sekize, altıya bölebiliyoruz müşterimiz.
Standartta ne yapıyorsunuz?
Standartta dörde bölüyoruz.
Dörde bölüyoruz.
Ama müşterilerimiz sekiz parçada yaptırıyor. Bazıları kare kesim de yaptırıyor. Ee, klasik kesimimiz bu.
Ben daha çok elips yapıyorum.
Evet. Bir test düzü yapabiliriz.
Ee, son malzememiz kaldı.
Mısırımız.
Çıtırları.
Bence sizin pizzanız da gayet güzel oldu.
Ses <laughs> Seslerden güzel olduğu gözüküyor.
Evet, evet. Görüntü her şeyi anlatıyor zaten.
O zaman birlikte tadalım isterseniz.
Buyurun lütfen.
Nasıl olmuş? Bir şef olarak yorumunuz nedir?
Bence ga- gayet başarılısınız. Ee, meslek elden gitti.
<laughs>
Mesleğe aileden kaynaklanıyor. Amcalarım e, bu sektörle e, haşır neşir oldukları için küçük yaşlarda bizde böyle bir şey uyandı. Ve oradan İstanbul'a geldik. Ee, İstanbul'a geldikten sonra Zeytinburnu'nda küçücük bir restoranda bardakçı olarak işe başladım. Ve soğuk bölümündeki ustayla işte şu nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılıyor bir merak uyanmaya başladı bende. Sonradan e, soğukçu olarak çalışmaya başladım.
E, bu süreçte devam etti e, ve oradan başka bir işletmeye geçtim. E, Masa Restorant'ın menüsü birazcık international bir menü. E, burada her aradığınız ürünü bulma şansına sahipsiniz. Özellikle e, yani bugün Çin'e gittiğiniz zaman orada bir Pekin duck, yani bunu burada bulabiliyorsunuz. E, veya İtalya'ya gittiğiniz zaman güzel bir pizza yiyeceğim, masada bulabiliyorsunuz. E, Türkiye'ye geldiğiniz zaman iyi bir köfte yiyeceğim dediğiniz zaman da iyi bir köfte yiyebiliyorsunuz. Bizim seçimlerimiz e, bu doğrultuda ilerliyor. Ürünlerimiz çok e, hassas denemelerden geçerek e, menüye konuluyor zaten. E, ve insanların her aradığı lezzeti yüzde seksen bandında bulabilme şansları var. Elinizin lezzetini katın, sevginizi katın. Zaten bunları bir araya getirdiğiniz zaman doğal bir lezzet çıkacak ortaya. Sevgiyle de yiyeceksiniz.